Arkadaşlar hepinize selam. Devil May Cry'a devam. Yeni bölümdeyiz. Bakalım neymiş bu? Yeni güç ne ola ki? Çok güzel. Tam da istediğimiz şeydi. Bu da şu demek. Geri dönüş yok. Bir etrafımıza bakalım. Trish de hiçbir işe yaramıyor ha. Anca bizi dövsün. Şapşik kız. Burada bir şeyler yazıyor. Orhun kitabeleri. Aynen kardeşim aynen. Kaderimiz bizi bekler. Çayla iyi gider kekler. Oo. Sonunda şeytan gibi şeytanlar. Bir dakika. Burada yeni silahımız Bombacı mülayim.
Anladık ya, aslında bir kere göstermen yeterli. 10 kere aynı şeyin alt yazısını mı yazacağım ben? Şimdi bakalım. Ah, kaybettik değil mi? Etrafa bir bakalım. Bu tarafta bir şey yok. Sağ tarafa bir bakalım. İki tane şey var. Sanırım bir tanesi gizli görev. Bir de burada bir şey var. O ne giymiş? Dante'nin rengi de kırmızı ha. Acaba ona mı neymiş? Bir tane de burada. Dante ile Virgil mi acaba o iki tane şövalye? Hep bir şeyler yazıyor. Hep yolu açmıyorlar bize. Onu da merak ediyoruz. Şuradan. Kardeşim sırtın yok mu? Koy şu. O neymiş? Holy Water. Ne olur ne olmaz. Koy cebe dursun. Bu item etrafımızdaki tüm düşmanları yok etmeye yarıyormuş ama sanırım bosslar zamanında olmaz. Ya o kadarını anladık. Çok zekisin Dante. Sağ taraftan başladık gitmeye. Bakalım ne olacak. Ha, item.
Bir sağa sola bakalım, sonra şey yaparız. Aha. Yine pas anahtar. Koy kenara dursun kardeşim. Sakla zamanı. Gelir zamanı yani. Mavilerden bulaydık iyiydi. Maviler birleşip Voltron'u oluşturuyor. Lan. Allah. Tek seferde atlamak lazımmış. Onu öğrendim de. Anladık, bir şeyler yazıyor hep. İfrit. Hı. Oo, ortalık şenlendi.
Bruce Lee oldu mübarek. Fena ha. <laughs> Şimdi bununla bu da ne acısı?
You! Are you the human, the son of Sparta who challenges the darkness for his...
Block off, Featherface, or you can stick around and find out the hard way.
Dur ya. Dur dur. Çok şey oynuyorum iyi mi? Kötü koş, kötü koş. Kırmızı bariyerlerde kalmak lazımmış. Neyse. Gameplay sorun ya. Ha nereden bak?
You! Are you the human, the son of Sparta who challenges the darkness, Mundus?
Block off, Featherface, or you can stick around and find out the hard way.
Ulan kartala da benziyor, bir şey de yapamıyorsun. Oğlum bu şeytanlar harbi şeytan ha. Çok kaçak göçek dövüşüyor.
Kötü kuş, kötü kuş. Beşiktaş'ın adını lekeliyorsun. Şimdi bu kaçtı mı, öldü mü, şey mi oldu, ne oldu buna? Anlamak güç. Bu neymiş? Şurada iki tane şey var. Kuş güzel yalnız, kuşu sevdim. Diğer tarafı da yakmak lazımmış bak. Aha. İyi geldi. Teşekkürler. Bunlarsa bir şey değil.
Ha, bunlarsa bir şey olabilir. Kardeşim siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Sen babamı tanıyor musun? Kılıçtan daha güçlü lan bu. Ateş beni etkilemez baby. Bu arada biz ateş gücü, bu gücü kullanınca bu Devil Trigger barı da değişiyor ha. Bunu sevdim acı. Kılıcı da şeye kullanılır. Şimdi tekrar aynı şey mi gelecek? Ay baban şeyini. En azından çerezlik kısmı. Sadece bir taneden şey yapıyor. İfrit'i sevdim yalnız. Sevdim derken gücünü sevdim yani. Bomba atar mutluluklar dileriz.
Sniper. Şimdi oyun biraz daha kolaylaştı. Dediğime bakmayın, oyun gene zor. Şu zor mu? Aha, burada item varmış. Keşke hem kılıcı da hem bunu da kullanabilseydik. Lan. Ho ho. İyi oldu. Orada bir şey var. Güzel. Keşke canlardan alsak aslında ya. Vay be. Griffon. Arkadaşlar bu bölümden de bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.